Hepinize merhaba arkadaşlar. Gül Sukulent YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere balkondaki sukulentlerim ne durumda, gelişimleri nasıl, böyle birlikte bakalım. Bakın buradaki yakut kolyemi böyle sarkıtmıştım. Çok güzel bir şekilde büyüyor. Bu saksım gayet güzel bir şekilde gelişimine devam ediyor arkadaşlar. Bakın gayet keyifleri yerinde. Ayniyumlar galiba uykuya geçiyor artık ama bol yavrulu bakın. Burada da böyle. Gayet güzel büyüyorlar aslında. Burada Morganium sukulentim var. Sedum Morganium. Burada ghostlarım var. Burada bir tane stahli var arkadaşlar. Tepe çeliğini almıştım. Bakın yavrular getirmiş. Afran burada. Canlandı sonunda. Böyle gayet güzeller şu anda. Tabii ben çoğu saksımı biraz susuz bırakıyorum. Bakın yakut kolyem de aslında susuz. Anlayabiliyorsunuz görünce. Yarın sulama yaparım ben büyük ihtimal bunlara. Bakın baldi sukulentim tamamen aslında arkadaşlar saksıyı kapattı. Şurayı çekeyim de size daha net göstereyim. Bakın. Baldiler bayağı bayağı doldurdular saksıyı. Yani her yerden büyümeye devam ediyorlar. Şu aralarında ghost var. Bir tane Paraguayense var. Ve burada 3 rozetli Albert'im var. Aslında bu saksım da susuz. Yani böyle tamamen ihtiyaçları olmadığı sürece, tamamen su ihtiyaçları olmadığı sürece su vermemeye dikkat ediyorum. Havadaki nemle aslında susuzluğu biraz tolere ediyorlar. O yüzden hiç sulamakta acele etmiyorum. Bakın gayet güzeller. Yani bunların çoğunun sonbaharda bir saksı değişimi gerekiyor. Bakalım neler yapacağım. Burada da bakın ilk yapraktan büyüttüğüm paraguayense'lerim bu boy oldular ve bu da yavru veriyor burada arkadaşlar. Burada baldi var. Bir tane krasula var. Şöyle geçeyim. Hep çarpıyorum arkadaşlar. Balkon küçük olduğu için. Bakın gayet güzel gelişiyorlar. Hepsi şu anda böyle arkadaşlar sıkışık oldular birbirlerine. Bakın bu farklı bir bronze. Onu hep ayırıyorum yani. Burada da bir bronze var.
Bu Paraguayense değil de bu Grapto da başka bir Grapto. Kışın bu çok güzel pembeleşiyor. O yüzden onu da aslında hep gözümde ayırıyorum. Bakın bu saksımda sedum saksım ve bir tane Albert var orada. Bakın ne kadar güzel gelişiyorlar aslında. Stahliler çok boyuna doğru uzuyor. Aslında burada yani bu tarafında direkt güneş geldiği için arkadaşlar buraya aslında güneşini de alıyor ama nedense böyle boyu uzayarak büyüyor. Altlarında hep yavrular var. Tabii şu anda bakın bu saksım da susuz. Hem susuz olup olmadıklarını böylelikle daha net anlıyorum. O yüzden hemen belirliyorum hangileri susamış. Ona göre sulamasını yapıyorum. Bakın burada da Sedum Brutto var. Bu da susamış. Evet, bu saksım da çok güzel bir şekilde arkadaşlar. Şöyle yakından göstereyim. Bakın artık <laughs> sınırı geçmiş. Yani gidiyor, nereye gidecek daha yeri de yok. Böyle. Sabah erken saatlerde aslında böyle işe gidiş temposu bitsin diye biraz bekledim çekim için. Ama yine de ses olabiliyor arkadaşlar. O yüzden durdurup devam edeceğim videoya çok ses olursa. Bakın çok güzeller. Burada yavruları var bu ghost'umun. Anaç bir ghost. Bakın çok güzel. Şurada iki tane yavrusu var. Şurada bir tane Paraguayense yapraktan büyümüş. Burada da büyümüş. Bakın burada da bronze var. Baldi. Yavruları büyümüş artık, gördüğünüz gibi aslında saksılara hiçbiri sığmıyor. Şu türüm çok güzel arkadaşlar. Bakın şurada altından yavrusunu büyütmüş. Yani gözüküyor aslında da çok sıkışık olduğu için görünmüyor. Şu altlarından yavruları da var yine. Burada bir tane Topsy Runyoni vardı arkadaşlar. Çok birbirlerini sıkıştırıyorlardı. Aldım. Onu da göstereceğim size. Bu türüm kışın çok güzel renkleniyor arkadaşlar. Biraz yaprak yapısı Fred Ives'e benziyor ama yani gördüğünüz gibi aslında öyle bir tür değil. Alt kısmında bakın yavrusuna. Bunlar küçüktü ve büyümeye geçtiler artık. Bakın çok tatlı yavrusu. Burada da var. Maşallah diyelim arkadaşlar. Bakın çok güzel. Burada bir tane verigata tesbih var. Tabii fazla sulama yapmadığım için biraz gelişimleri de duruyor.
Böyle yapraklarına şöyle sirkelemenizde arkadaşlar hafiften dokunmanızda hiçbir sakınca yok sukulentlerde. Yani bilakis aslında dokunmak çürüdüğünde anlamamıza vesile oluyor. Hemen şöyle normal duruyor ama aslında kökten çürümüş oluyor ve bir tane yaprağına dokunduğumuzda kendini attığında hemen bir sorun olduğunu anlıyoruz. Bir de size şu alt kısımlarını göstereceğim. Şu sehpayı bir çekeyim öncelikle. Alanım bu kadar olduğu için dönemiyorum. Şu yavrularımın gelişimlerini de göstereceğim. Bunlar da yapraktan büyüttüğüm sukulentler arkadaşlar. Tabii gelişimleri mevsimden dolayı durdu, yavaşladı. Bunlara da aslında çok fazla su vermemeye dikkat etmek gerekiyor. Çünkü hemen çürüme yapabiliyor bunlar da. O yüzden ben de dikkatli aslında veriyorum. Tamamen su ihtiyacı olduğunda veriyorum. Bakın burada echeveria türleri var. Çok güzel büyüyorlar. Burada da böyle yapraklarım var. Bakın onlar da hep yavrularını verdi. Bu saksı çok şirin oldu. Şu fanfarenin yapraktan büyüme şekli çok hoşuma gitti. Çok tatlı, yıldız yıldız duruyor. Burada Mendoza var. Paraguayense var. Bir de arkadaşlar şu tür, bakın şu tür yapraktan büyüdü. Hangi tür olduğunu şimdi size göstereyim. Yani bir dalından büyüdü. Birazdan göstereceğim arkadaşlar. Diğer saksımda bakın burada Letizia var. Şöyle tutayım. Bakın Letizia var. Burada da renkli moraran türüm var. Şu türümün yapraktan büyümüş hali görüyorsunuz. Sarı sedum da arkadaşlar bakın aslında yapraktan büyümesi biraz uzun sürüyor. Şu da sarı sedum. Şurada bakın paçaverya var. Şurada. Onlar da yavrularını büyütüyor. Hepsi şu anda yapraktan aslında gelişmeye devam ediyor. Bakın paçaverya bunlar. Şu tür arkadaşlar. Paçaverya dediğim bu tür işte. Şunlar. Bu saksım aslında bayağı form bozukluğu oldu arkadaşlar ya. Bu sedum burritoları bir saksıya yapacağım. Ben de çok sedum burrito var da. Bakın görüyorsunuz. Her yere aslında her saksıya birer tane iliştirmişim. Onları bir araya toplamanın vakti geldi aslında. Bakın ne kadar form bozuklukları var. Burada bir tane Black Prince var bende. Bu yedeğimde.
Öbür tepe çeliğini, yani kök çürümesi olan Black Prince'i de göstereceğim. Burada bir tane Topsy Runyoni var. Aslında arkadaşlar eğer ilgilenenler olursa, yani şu bronze ve şuradaki ghost bebekleri yani satışını yapabilirim. Şunlar belki şunu da satabilirim arkadaşlar. Bunu da verebilirim. Bundan da yedekli var bende. 4-5 tane. Şu Black Prince kalsın şimdilik bende, biliyorsunuz. Bir çürüme yaşadım. Yani Ghost bebekleri ve bronzeler var burada. Biraz para şey var. Baldi. Yani eklemeler yapabilirim tabii ki. Bakın baldiler burada. En azından böyle formsuz büyüyeceği olacağına sizin güneş alan bir yeriniz varsa ilgileniyorsanız yani iletişime geçebilirsiniz. Burada bir tane Polidonis var arkadaşlar. Beni yıllardır bu şekilde böyle oyalıyor bu. Bekliyorum bakalım. Boyu da uzadı bakın yani. Şartlarımı zorlayarak bakıyorum. Her defasında söylüyorum. Güneşim yetersiz geliyor. Balkondaki özellikle. Yani her tarafa aynı eşitlikte vurmuyor güneş. Bu moraran bir tür. Bunun dikimini de beraber yapmıştık. Bakın arkadaşlar. Çok güzel. Bunun kışın o rengini merakla bekliyorum. Şöyle koyayım. Görüyorsunuz her alanı değerlendirdim. Bunun da değişimini beraber yapmıştık. Görüyorsunuz. Burada da Sempervium var arkadaşlar. Bunun da gelişimi gayet güzel. Biraz uzun bir video olacak. Bunun için kusura bakmayın. Bakın burada bir tane Yunasensis yapraktan büyüdü. Yunasensis anacımı cam önüme aldım arkadaşlar. Mutfak cam önüme. Ama orasında sanki o Yunasensis'ten pek ümitli değilim yani. Kaybedebilme ihtimalim var gibi geliyor bana. İçime sinmiyor. Her neyse göreceğiz. Bu saksım da gayet güzel görünüyor arkadaşlar. Gelişimi. Biraz sessizlik oldu. Şaşırdım caddeye. Bakın burada da aslında bu pembe çiçekler açan lila pembe arası. O türü. Bakın buraya almıştım. Bu da gayet güzel gelişiyor. Burada da tespih sukulentimi bu saksıma aldım arkadaşlar. Daha rahat gelişeceklerdir. Dediğim gibi aslında birçok saksım susuz. Bakın burada bir de ne var? Bu yapraktan büyümeye devam eden sukulentlerim. Bakın ne kadar tatlı tatlı. Bunların şu minik minik olanlar arkadaşlar. Bunlar akaulis, evet akaulis yapraklarından olan yavrularım. Görüyorsunuz.
Evet arkadaşlar, şunu da göstereyim. Şöyle dönelim. Bakın yani kurtaracak herhalde inşallah kendini. Çok sevindim çünkü hiçbir yaprak daha dökmedi. Tarçın sürmüştüm böyle yarasına. Bakın gayet güzel bir şekilde inşallah köklenmesi de olacak. Tabii geç olabilir köklenmesi. O yüzden sorun etmiyorum şimdilik. Evet arkadaşlar, bu saksımı da göstereyim. Füretlerim iyi durumda. Bu saksı şu anda iyi durumda tabii ama gördüğünüz gibi bakın balkona getirdim. Hemen güneşsizlikten form kaybına uğrayanlarım oldu yine. Şu yapraktan büyüyen gösterdim arkadaşlar. Bir dalından büyüyor yapraktan. Var birkaç tane öyle, çok güzel. Yani çok güzel yapraktan da büyüyor. Tepe çeliği alarak da büyüyor. Bakın burada da bu sedumumdan var benim. Para ağacım. Şurada. Yapraklar pis artık, yapacak bir şey yok. Burada da şirek kulağı. Dediğim gibi birçok saksım aslında susuz. Susuz kalmasından korkmayın arkadaşlar. Çünkü yani sıcakla nemle birleşince şey oluyor. Tolere ediyorlar aslında. Ama tabii tamamen de susuz bırakmamak lazım. Bakın şöyle göstereyim arkadaşlar nasıl susuz bıraktığımı. Bir çürüme yaşıyorum, hemen o saksıyı bir susuz bırakıyorum. Bakın hep susuz şu anda. Dediğim gibi yarın bunları ben sulamasını yapacağım. Hemen fazla uzun olmadan şunları da göstereyim arkadaşlar. Birçok tür var dediğim gibi. Bunlar da biliyorsunuz fide şaşırtma yaptığım saksım. Şöyle getirelim. Bakın gelişimlerine. Şöyle aslında fazla sizleri sıkmadan böyle göstereyim kabaca arkadaşlar. Başka bir videoda daha detaylı gösteririm. Bakın böyle bunlar da. Evet, buradaki saksım da arkadaşlar Yunasensis vardı içinde. Şurada bir tane de Echeveria türüm vardı. Echeveria'nın da arkadaşlar hemen fark ettim. Bakın hemen kestim ve tekrar köklendirmeye aldım. Yumuşama başlamıştı. Hemen aldım arkadaşlar. Hiç artık bekletmiyorum. Direkt alıp kurtarıyorum köklerinden. Bakın burada trompet diyorum. <laughs> Trompet sukulent çok seviyorum bu arada. Allah söyletti diyelim. Bakın bunlar da benim topsirunionilerim. Bu saksımda susuz gördüğünüz gibi yumuşacık. Onları da halledeceğim inşallah. Burada kristattan büyüyen var. Bakın burada. Böyle krasula.
Burada da arkadaşlar begonvilim var. Çok yaprak döktü öncelikle. Biliyorsunuz daha zaten bir hafta kadar oldu. 10 gün kadar oldu saksı değişimi ama biraz sanki canlanmaya başladı. Bakalım, gelişimlerini takip ediyorum. Karanfillerden <laughs> kuruttum galiba. Onları da göstereceğim. Şu saksımı da göstereyim öncelikle. Bu da gayet güzel gelişiyor arkadaşlar. Gelişimleri gayet güzel. Bakın burada yavrusu da büyümeye devam ediyor. Şu türlerimden yeni yeni yavrular da vermeye başladılar buralarından. Bu da yine çiçeğe durdu arkadaşlar. Ben kopardım çiçek saplarını. Tekrardan çiçek sapı uzattı. Bir baktım bir günde oldu. Bir gün yani bugün baktım diyelim, yarın bir geldim. Tekrardan çiçek sapı. Dedim açmak istiyorsun. Hadi buyur aç yani, yapacak bir şey yok. Kesmeyeyim artık yani. Şöyle arkadaşlar bakın karanfillerim de kurudu arkadaşlar. Bilenleriniz varsa aslında şöyle çekeyim. Normal mi bu bilmiyorum. Yani kurudu yani. Canlanır mı bilmiyorum. Bir su vereceğim. Biraz daha şans vereceğim. Yoksa alacağım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Aslında pek tecrübeli değilim zaten. Biliyorsunuz ben sadece sukulent. Böyle yani arkadaşlar. Evet. Şimdi veda edelim. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Şu saksılarım arkadaşlar. Alanım bu kadar. Böyle büyütmeye çalışıyorum. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.